Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde tereyağı nasıl yapılır onu anlatacağız. Biz her hafta 5 kiloluk köy sütü alıyoruz ve o köy sütünü bir tencereye döküp bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Daha sonra ertesi gün üstlerinin çiğlerini alıp kavanozda biriktiriyoruz. Şimdi aşamalarına geçelim. Biriktirdiğimiz süt çiğlerini blenderımızın içerisine koyuyoruz ve dakikalarca, hatta bir yarım saat kadar falan, yarım saat 40 dakika kadar döndürüyoruz içerisinde. Gördüğünüz üzere döndürdükten sonra sütüyle yağı birbirinden ayrıldı. Bunları artık yıkamak için kabımıza döküyoruz. Gördüğünüz üzere löp löp. Çıkartalım onu da. Şimdi artık ilk suyunu boşaltıyoruz tenceremize. Şimdi artık yıkamaya başlayacağız yavaş yavaş. Evet, bu şekilde ikinci suyumuzu alarak yıkama işlemimize devam ediyoruz. Arkadan bu suyu da dökeceğiz. Yani çökelek için dökeceğiz tenceremize. Su berraklaşana kadar yıkama işlemimize devam ediyoruz. Ama her suyumuzu dökmüyoruz. Su berraklaşınca artık geri kalan suyu lavabonuza dökebilirsiniz. Çökeleğin içine katmamıza gerek yok. Biz beyaz tereyağı yaptık ama siz eğer sarı tereyağı yapmak istiyorsanız bu işlemin aynısını sütünüzü kaynatıp bekleterek de yapabilirsiniz. Biz kaynatmadan bekleterek sütün çiğini alarak yaptık ama diğer türlü de sarı olmasını istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz de tuzlu olsun isterseniz tuz da dökebilirsiniz. Şimdi artık kabımıza aktarıyoruz. Bu şekilde kaşık yardımıyla da düzleyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Afiyet olsun.